İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün iki tane Ahlatçı Holding'e bağlı iki tane firma arkadaşlar bağlı iştiraklarına sermaye artırımına karar verdi. İşin ilginç tarafı Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım arkadaşlar tavan yaptı. Enerya'da %2'nin üzerinde bir artış gerçekleşti eksi piyasada ama garip olan şu, onu söyleyeyim. Eğer ki ceplerinde bu para varsa sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar parayı da anlatacağım şimdi. Şimdi Ahlatçı Doğalgaz diyor ki bağlı ortaklık sermaye artışı nedir arkadaşlar? Daha önce Adabank aldı biliyorsunuz Ahlatçı Holding. Adabank'ın ismi de arkadaşlar Dünya Katılım Bankası Anonim Şirket olarak değiştirdiler. Şimdi bunun için de mevcut sermayesini 100 milyondan, bakın burası önemli, 3 milyar TL'ye arkadaşlar bakın 100 milyondan 3 milyar TL'ye çıkaracak. Ve burada baktığımız zaman Ahgaz bunun %70'ine sahip. Bu Dünya Katılım Bankası Anonim Şirketi. Ve sermaye arkadaşlar 2 milyar 30 milyon TL katkı sağlayacak. Bakın burası önemli. Yani diyor ki bu tabi yönetim kurulu karar aldı 2024'te bir şeklinde. Şirketimiz AHL Ahlatçı Finansal Yönetim AŞ'de AHL Ahlatçı Finansal %70 oranında pay sahibi olduğundan söz konusu sermaye artırma katılım amacıyla 2 milyar 30 milyon TL tutarındaki ödeme AHL Ahlatçı Finansal üzerinden gerçekleştirilecektir diyor arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu eğer ki buna izin verirse, yani bu arkadaşlar cebindeki bir paraysa sıkıntı yok ama cebinde bir para değilse net borçluluk artar. Ondan sonra ya da sermayeden transfer yapacak artık bir şekilde yapacak arkadaşlar ama neticede arkadaşlar yani biraz olumlu olmaması gereken o durumda tavan olması biraz garip. Hatta şu var, belki de tavan çıkmasını daha sonra satış vesilesi olarak da kullanılabilir mi? Önümüzdeki günlerde bakacağız ama bu tabii ki Ahlatçı Gaz. Bir de Enerji'ye bakalım. Enerji'de diyor ki arkadaşlar, bu da yine 19 Ocak 2024 tarihli haberde. Bu da diyor ki ben de diyor katılacağım diyor. Ahlatçı Gaz katıldı %70, ben de %29 katıldım diyor. Bunun da arkadaşlar cebinden çıkacak para 841 milyon TL bakın arkadaşlar. Burası da önemli. Ciddi bir oran diye söyleyebiliriz. Bu da tabii bugün pozitif kapattı ama inşallah arkadaşlar cebindeki parayı, elinde olan parayı tabii ki hisse satmadan iki firmada başarıyla bir şekilde transfer eder diye düşünüyorum. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.